Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin güzel ve ünlü oyuncularından olan Ebru Şahin ve eşi basketbolcu Cedi Osman'dan yepyeni fotoğraflar geldi. Onların davet edildiği düğünden olan fotoğraflar Instagram hesabından paylaşıldı. Sosyal medyada gündem olan görüntüleri YouTube kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar, Ebru Şahin ile Cedi Osman hakkında yeni videolar izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.